Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 5. sınıfın 5. ünitesinin 2. dersiyle birlikteyiz. Sıklık tablosu ve sütun grafiğini işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Her bir verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya ne diyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Sıklık tablosu denir diyoruz. Sıklık tablosu denir. Şimdi burada bir tablomuz var, burada da bir grafiğimiz var. Hemen bakalım. Yemekler ve kişi sayısı diyor. Şimdi yemekler ıspanak, makarna, pizza, köfte. Burada ne olmuş olabilir? Bir restoranta gittiğinde yiyilen yemekler ve bu yemekleri tercih eden kişi sayılarını vermiştir bu tablo. Bakalım ıspanak kaç kişi tercih etmiş? 3 kişi. Makarnayı 9 kişi, pizzayı 12 kişi, köfteyi ise 6 kişi. Şimdi bunu grafiğe nasıl çeviriyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Grafik yemekler kişi sayısı diyorum. Şimdi grafiği verdiğinde yemekleri yatay sütunda gösteriyorum. Kişi sayısını ise dikey sütunda gösteriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta ne? Burada dikeye ya da yataya verilen sayısal değerlerde arkadaşlar şu aralıkların eşit olması gerekiyor bize doğru grafiği vermesi için. Bakıyorum ne yapmış? Üçer üçer artmış arkadaşlar değil mi? Bak şurası 0 olarak kabul edin. 0'dan 3'e, 3'ten 6'ya, 6'dan 9'a, 9'dan 12'ye. Üçer üçer ne var? Ritmik bir artma var. Mesela burası 3 iken şurası 5, şurası da 7 olsaydı ya da işte 6 olsaydı olmazdı. Çünkü şu aralık burası 3, burası 5 iken 2'yi gösterir. Burası 5, şurası 6 iken de 1 kişiyi gösterir. Şurası 2 kişiyi gösterirken şurası 1 kişiyi gösterirse bu grafiği yanlış yorumlamamıza sebep olur arkadaşlar. Şimdi doğru yorumlamaya bakalım. Ispanağı ne dedik biz? 3 kişi tercih etmiş dedik. Ispanak maviyle gösterilmiş ve bakıyorum 3 kişiye denk gelmiş. Şöyle gösterilmiş. Makarnaya bakıyorum arkadaşlar. Makarnayı 9 kişi tercih etmiş. Makarnayı bakıyorum. Evet, gerçekten 9 kişi tercih etmiş. Pizzaya bakıyorum 12 kişi. Pizzayı götürüyorum. Baktım 12 kişi tercih etmiş. Bir de ne var? Köfte var. Köfteyi de ne yapmış? 6 kişi tercih etmiş. Kişi sayısında 6'ya denk geldiğini görüyorum. Şimdi bir araştırmada elde edilen verilerin sıklıklarının, şu sıklık tablosuydu ya, sütunlarla gösterildiği grafiklere de biz ne diyoruz arkadaşlar? Sütun grafiği diyoruz. Sütun grafiğimiz de bu oluyor. Bir de ne var arkadaşlar? Çetele tablosu var. Çetele tablosunda da ne? Her bir verinin olma sıklığını çizgilerle gösteren tabloya Çetele tablosu denir diyorum. Bakıyorum. Burada bir tane sıklık tablosu vermiş, tamam mı? Sıklık tablosunda ne var? Sınıf öğrenci sayısı. Sınıflara bakıyorum. 5, 6, 7 ve 8. sınıflar. Öğrenci sayısı da 5. sınıfta 14 öğrenci, 6. sınıfta 11 öğrenci, 7. sınıfta 12 öğrenci, 8. sınıfta da 8 öğrenci varmış. Şuradaki çetele tablosunu da ben dolduracağım. Ne demiştik? Her bir verinin olma sıklığını çizgilerle gösteren tablodur demiştik. Nasıl tablo? Bunlar da çizgiler nasıl arkadaşlar biliyor musunuz? Beşerli beşerli yapılır. Bak şimdi 2, 3, 4, 5. Gördün mü? Bu bir öbek diyelim buna. Bu bir öbektir. Bu 5 öğrenciyi gösterir. Şuradaki her bir çizgi bir öğrenciyi gösteriyor. 5. sınıfta ne vardı? 14 vardı. 5 taneyi yaptım. Bir 5 tane daha yaptım. 10 öğrenci oldu. 1, 2, 3, 4 tane daha ekledim. 14 öğrenciyi gösterdim. 6. sınıfta 11 diyor. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Bak bu bir 5 öğrenci. Bu da bir 5 öğrenci. 10 etti. Bir tane de ne var? Şöyle bir öğrencimiz daha var. 11 öğrenci oldu. 7. sınıfta 12 var. Demek ki şundan bir fazla yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyorum arkadaşım. 8. sınıfta da 8 öğrenci varmış. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım. 6, 7, 8'dir dedim. Örnek sorumuza bakalım. 25 kişilik bir sınıfta 6 kişi sarı, 4 kişi pembe, 9 kişi mavi, 6 kişi de yeşil renkte kalem kullanmaktadır. Buna göre öğrencilerin kullandığı kalemleri sıklık tablosu ve sütun grafiği çizerek gösterelim. Şimdi sıklık tablomuza bakıyorum. Renkler ve kişi sayısı, öğrencilerin kullandığı kalemler. Bunu tanımladık. Bir de ne var arkadaşlar? Şunu da söyleyeyim. Tablo ve grafiklerde isimlendirme önemli. Mesela bu tabloda ne var? Öğrencilerin kullandığı kalemleri gösterdiği için tablonun ismini bu şekilde tanımladım. Grafikte de yine öğrencilerin kullandığı kalemleri göstereceğim için grafiğini de o şekilde tanımlıyorum. Bakıyorum şimdi. Renkler, kişi sayısı. Renklere sarıya baktım. Sarı kaç kişiydi? 6 kişiydi arkadaşım, yazıyorum. Pembeye bakıyorum. Pembe kaç kişiydi? 4 kişiydi. Maviye bakıyorum. Mavi kaç kişiydi? 9 kişiydi. Bir de yeşile bakıyorum. Yeşil de kaç kişiydi? 6 kişiydi. Şimdi ne yapıyorum ben? Bu tabloyu sütun grafiğine dönüştürüyorum. Şuradan yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u kişi sayısına göre yaptım. Sarı, pembe, mavi ve yeşil vardı. Sarıya bakıyorum. Sarı kaç kişiydi arkadaşlar? 6 kişiydi değil mi? O zaman sarı ne olacak? Şurada bir yerde olacak değil mi? Bir sütun çiziyorum ki sarıyı göstersin bana. Şöyle altına da ne yapıyorum?
Sarıyı yazıyorum. Bak sarı ne yaptı? 6 kişiyi gösterdi. Pembeye bakıyorum. Pembe ne? 4 kişiyi gösterecek. Şuradan şöyle getiriyorum. O zaman şurada bir pembe olacak. 4 çizgisini gösterecek. Bu da ne olacak? Pembe. Bakıyorum mavi 9. O zaman şuradan da bir ne yapıyorum? 9'a kadar gelecek bir mavi sütun çiziyorum arkadaşlar. Şurada ne diyorum? Mavidir diyorum. Bir de ne yapıyorum? Yeşil. Yeşilde de ne olacak arkadaşım? 6'yı gösterecek. Yani şuradan yine hizalıyorum ben. Hemen şuraya bir sütun daha çiziyorum. Bu da ne olacak diyorum. Yeşil olacak diyorum. Ve sütun grafiği çizmeyi tamamlıyorum arkadaşlar. Başka bir örnek sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki grafik 5 öğrencinin kitap okuma saatinde okudukları sayfa sayılarını göstermektedir. Grafiğin yanında ise yapılan bazı yorumlar verilmiştir. Şimdi grafik öğrenciler ve okudukları sayfa sayıları diyorum. Yanında da grafiğe dair yapılan bazı yorumları veriyor. Buna göre grafiğe bakarak yapılan yorumların hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle şunları bir yuvarlak içine alalım, maddelendirmiş. Daha rahat göreceğiz. Şimdi bakıyorum. Önce bir grafiği inceleyeyim. Grafikte ne var? Akif, Meral, Aylin, Eser ve Kenan var. Şurası öğrenciler diyorum arkadaşlar. Şurası da ne diyorum? Sayfa sayısı. Şimdi Akif kaç sayfa kitap okumuş arkadaşlar? Bakıyorum 60 sayfa kitap okumuş. Meral'e bakıyorum. Meral 50 sayfa okumuş. Aylin'e bakıyorum. Aylin 30 sayfa okumuş. Değil mi? Eser'e bakıyorum. Buradaki sütunla şuranın kesişimine bakıyorum. Yani 20 sayfa okumuş. Peki Kenan ne yapmış? Kenan'a da bakıyorum. Hop 40 sayfa okuduğunu görüyorum. Şimdi şuradaki yorumların doğruluklarını, yanlışlıklarını tartışalım. Akif'in okuduğu sayfa sayısı en fazladır diyor. En fazlayı görebilmem için ne yapıyorum? Ben sütunlardan en yükseğine gidiyorum. Bu. Mavi olan. Bakıyorum Akif. Evet, bu doğru. Aylin'in okuduğu sayfa sayısı en azdır diyor. Şimdi şuraya bir bakıyorum. En kısa sütun nerede? Şurada değil mi? Eser'de. Bakıyorum. Evet, Eser 20 sayfa okumuş. Aylin'e bakıyorum 30 sayfa okumuş. Dolayısıyla Aylin'in okuduğu sayfa sayısı en azdır. Yanlış bir cümledir. Kimin? Eser'in okuduğu sayfa sayısı en azdır olacak. Bu 5 öğrenci toplam 180 sayfa okumuştur diyor. Hemen yazıyorum bir şuraya. Akif kaç sayfaydı? 60. Meral kaç sayfaydı? 50. Aylin'e bakıyorum 30. Eser'e bakıyorum 20. Kenan'a bakıyorum. Kaç sayfa?
Kenan da 40 sayfa okumuş. Hemen bir toplayayım. 50, 80, 100. 160, 200. Toplamları ne oldu arkadaşlar? 200 sayfa oldu. Dolayısıyla bu da yanlıştır diyorum. Bakıyorum. Meral'in okuduğu sayfa sayısı Eser'in okuduğu sayfa sayısından 30 fazladır. Meral'in okuduğu sayfa sayısına bir bakalım. 50'ymiş değil mi? Meral 50 sayfa okumuş. Eser'in okuduğu sayfa sayısı kaç? 20. 50'den 20'yi çıkardım. Evet, gerçekten 30 sayfa fazla okuduğunu gördüm. Dolayısıyla grafiğe bakarak yapılan yorumların hangileri doğrudur diyor. Hangileri doğru arkadaşlar? 1 ve 4. yorum doğrudur. Birlikte kafa sorumuza da bakalım. Bir spor salonu sahibi müşterilerine memnuniyetlerini ölçmek için 5 soruluk bir anket uyguluyor ve soruların tümünü cevaplamaları gerektiğini belirtiyor. Tabloya bakıyorum. Tabloda ne var? Soru numarası ve cevaplar var. 1, 2, 3, 4, 5. sorular var. Şurada da cevapları vermiş. Katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım. Bakıyorum. Sorulara verilen cevapların şıklara ait dağılımı tablodaki gibi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Spor salonunun müşteri sayısı 40'tır. Şimdi neyi veriyordu bize? 5 soruluk bir anket uyguluyordu ve soruların tümünü cevaplamaları gerektiğini belirtiyordu. O zaman ben şurada herhangi birinde cevapları toplasam, hani soruların tümünü cevaplamaları gerekiyordu ya, cevap sayılarını toplasam müşteri sayısına ulaşabilirim değil mi? 18, 12 daha 30, 10 daha ne yaptı arkadaşlar? 40. Hatta istiyorsanız şu diğerlerine de bir toplayalım. Farklılık olmasın. 15, 20 daha 35, 5 daha 40 yaptı. Tümü zaten katılıyorum demiş. 40 oldu. 20 katılıyorum, 10 katılmıyorum cevabı var. 30 etti. 10 da kararsızım cevabı 40 etti. Şimdi 5 katılıyorum, 15 katılmıyorum ne yaptı? 20 etti. 20 de kararsızım yine 40 etti. Sakın burada şunların hepsini toplamak gibi bir hataya düşmeyin. Buradaki dikkat etmemiz gereken ne arkadaşlar? Birinci soruya, ikinci soruya, üçüncü, dördüncü, beşinci soruya verilen cevapların tümüne tüm müşteriler tarafından verilmiş. Yani 40 müşteri de birinci soruyu cevaplamış, ikinci soruyu, üçüncü soruyu, dördüncü soruyu, beşinci soruyu da cevaplamışlar. Ben burada sadece herhangi bir yanlışlık olmasın diye bütün sorulardaki cevapları topladım. Spor salonunun müşteri sayısı 40'tır diyoruz, doğru. Müşterilerin %50'si 5. soruyu kararsızım olarak cevaplamıştır. %50'si demek ne demek arkadaşlar? Yarısı demek değil mi? 40 müşteri varsa yarısı kaç olur arkadaşlar? 20 müşteri olur değil mi?
Beşinci soruyu kararsızım olarak cevaplamışlardı. Beşinci soruda kararsızım bakıyorum. Evet, gerçekten 20 müşteri. Peki müşteriler en fazla ikinci soruda katılmıyorum cevabını vermiştir diyor. Şimdi katılmıyorumlara bakıyorum arkadaşım. Ne var? Birinci soruda 12, ikinci soruda 20, üçüncü soruda 0, dördüncü soruda 10, beşinci soruda 15. En fazla kaçıncı soruda katılmıyorum cevabı verilmiş? İkinci soruda, bu da doğru. Peki müşterilerin %40'ı üçüncü soruya katılıyorum cevabı vermiştir. Şimdi müşterilerin %40'ı üçüncü soruya katılıyorum cevabı. Üçüncü soruya bakıyorum. Katılıyorum 40 tane var. Katılmıyorum ve kararsızımdan hiç cevap yok. Yani bu şıkları hiç işaretleyen olmamış bu cevapları. Dolayısıyla 40'ı da katılıyorum dediyse müşterilerin %40'ı değil arkadaşlar. %100'ü 3. soruya katılıyorum cevabı vermiştir deriz. Dolayısıyla bu şık yanlış olur. Cevabımız da D seçeneği olur. Bu videomuzla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım arkadaşlar. Sıklık tablosu, sütun grafiği ve çetele tablosu oluşturmayı öğrendik. Bir de sütun grafiğini okumayı ve yorumlamayı öğrendik. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı soruları çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.